Ikea'dan alışveriş yapmadan önce kesinlikle bu videoyu izlemelisiniz. Biz evlenirken tüm eşyalarımızı Ikea'dan aldık ve keşke almasaydık. Tüm eşyalarımızla ilgili sıkıntı yaşadık ama en çok koltuğumuzla ilgili sıkıntı yaşadık. Bu kıvık koltuğu bir buçuk yıl önce aldık yaklaşık ve hale bakın. Şu minderleri deforme oldu. Ee, bir tarafı çöktü gördüğünüz gibi şöyle. Koltuğun e, altındaki ahşap kısımlar çürüdü bildiğiniz. Ee, gördüğünüz gibi bu taraf daha yukarıda ve sol taraf bildiğiniz çökmüş durumda. Yerle bir neredeyse. Ee, bakın her yeri soldu, her yeri soldu. Hani biz bunu söylediğimizde de bize kullanıcı hatası dediler. Ya ben bu koltuğu zifiri karanlıkta mı kullanacağım kardeşim? Ben bu koltuğu salonuma koyacağım yani. Bakın şimdi burada gösteriyorum. Yıkamayla alakası da yok. Bak koltuğun altına bakın. Normal koyu renkli oralar. Çünkü güneş görmemiş, solmamış. Ayrıca çökmeyle ilgili de hiçbir şey yapmadılar. Tekrardan koltuğun bir kısmını satın almamızı söylediler. O zaman on yıllık garantinin anlamını biri bana anlatabilir mi? IKEA asla malının arkasında durmayan bir marka ve kesinlikle uzak durun.